Evet, öncelikle tabii Türkiye'de çok uzun bir süredir, yani hiçbir zaman aslında basın özgürlüğü olmadı. Bu ülkede her zaman bağımsız haber yapmak isteyen, gerçekten halkın sesine, yani halkın haber alma hakkını, halkı için mücadele eden bütün gazeteciler her zaman için hedef oldu. Yeri geldiği zaman aslında işte Ahmet Taner Kışlalı gibi katledildi, Uğur Mumcu gibi, Metin Göktepe gibi işkencede katledildi ya da Api Musa gibi faili meçhul, aslında faili belli ama faili meçhul bir cinayete, e, cinayetle katledildi. Ama yeri geldi de özellikle A K P'li yıllarda da e, gözaltılar, baskılar, e, işkencelerle de bir şekilde özgür basına dönük işte e, bir korku, bir bastırma, bir sindirme e, operasyonunu aslında sistematikleştiğini, süreklileştiğini görüyoruz. O anlamıyla aslında son dönemde daha önce yapılan ve on altısı tutuklanan gazetecilere yönelik operasyonun kendisi de sonradan yapılan bütün Jinha, JinNews ve Mezopotamya Ajansı'na yönelik gözaltıların ve gözaltı işlemi sırasındaki işkencenin, bu işkence görüntülerinin servis edilmesinin, özellikle sanki ortada bir kriminal suç varmış, çok böyle azılı insanlar, bir suç örgütünün mensupları yakalanmış gibi yaratılan algı operasyonunun kendisinin aslında tamamen A K P'nin e, istemediği haberleri yapmalarıyla çok ilgili olduğunun özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü e, mevcut durumda A K P zaten bütün e, merkez medyayı kendisine bağlamış durumda. Yandaş e, bir medya e, ordusu yaratmış durumda. Ve muhalif olanların, kısmen muhalif olan televizyonların bir kısmını para cezalarıyla, yayın yasaklarıyla, işte RTÜK sopasıyla terbiye etmeye çalışıyor. Ama e, özgür basının e, özellikle geleneğinden gelenlerin ve Kürt e, basın emekçilerini de e, genelde tutuklamayla, e, işte adli kontrollerle, işkencelerle bir şekilde yıldırmaya, bir şekilde aslında geri adım atmaya ittiğini görüyoruz. Bu anlamıyla asla o görüntülerin kabul edilebilir olmadığını ve bu ülkedeki aslında fikir ve düşünce özgürlüğünün geldiği yeri göstermesi açısından da çok çarpıcı bir örnek olduğunun ifade etmemiz gerekiyor. Gazetecisiniz, haber yapıyorsunuz, darp edilerek, elleriniz arkadan kelepçelenerek, başınız zorla öne eğilerek, üzerinize oturularak gözaltına alınıyorsunuz. Şimdi bunun hani düşünce ifade özgürlüğüyle, bunun temel insan haklarıyla, hiçbir şeyle bağdaşır bir yanın olmadığının özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Tabii ki bunun altında yatan temel şey A K P'nin rahatsız olduğu haberleri gazeteci arkadaşların, özgür basın mensuplarının yapmış olması. Öncelikle şunu çok açık ve net söyleyelim. Yani bu son tutuklama furyasının başlangıcı aslında kimyasal Türkiye'nin operasyonunda Zap, Metina ve Avaşin'de kimyasal silah kullanması meselesi, bunun gündeme gelmesi, basın tarafından işlenmesi ve dünya kamuoyuna da aslında yansıması sonucunda başladı. İkili bir aslında cadı avı başlatıldı. Hani bir taraftan Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı ve Türk Tabipler Birliği hedefe konuldu. Diğer taraftan da bu haberleri yapan, yayan, bir şekilde ajansta çalışan basın mensubu arkadaşlar hedefe konuldu. Ama temelde burada aslında kimyasal silah kullanma meselesinin üstünü örtmek, bu tarz haberlerin yapılmasını, yayılmasını engellemek ve aslında buradan da bir karartma operasyonunun başlangıcı yapıldı. O anlamıyla e, temel e, gözaltı gerekçesini ve temel tutuklama gerekçesini asla atlamamak gerekiyor. E, Adliyedeydik. Evet, hem savcılık e, aşamasında hem e, hakimlik aşamasında oradaydık ve oradaki e, avukat arkadaşlarla da sohbet etme imkanımız oldu. Ve gördüğümüz şey şu, sorulan soruların aslında hiçbir şekilde ifade edildiği gibi, basına yansıtıldığı gibi bir örgütle ilişkilendirecek bir yönü yok. Örneğin bir gazeteci arkadaşa gelen apartman aidatının kimin yatırdığı, niye para hesabına yattı diye bir soru sorulmuştu. İşte arkadaşının babasının kendisine gönderdiği parayı bu, bu kişi sana niye bu parayı gönderdi gibi böyle hakikaten trajik, komik, hiçbir şekilde izah edilemeyecek sorular olduğunu görüyoruz. Yine aynı ajansta çalışan insanlara siz nereden birbirinizi tanıyorsunuz diye sorulduğunu görüyoruz. İşte uyduruk bir e, gizli tanık ifadesi var ve o gizli tanık ifadesinin e, söylediklerine yaslanarak, ki söylediği hiçbir şey de yok bu arada, e, bir haber, bir aslında illegalize etme, bir örgütle ilişkilendirme çabası olduğunu gördük. İşte size haber yapmanız için kim talimat verdi? Haber kaynağına nasıl ulaşıyorsunuz gibi aslında tamamen gazetecilik mesleğinin temel ilkelerini sorgulatan, bütün o ilkeleri çiğnetmeye çalışan, haberin kendisini kriminal hale getirmeye çalışan, gazetecilik faaliyetini bir kriminal olaymış gibi, bir suçmuş gibi yansıtmaya çalışan bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Tabii burada ikili bir mesele var. Yani bir yönüyle aslında gazetecilerin kendi mesleklerini icra etmeleri, bağımsız olarak haber yapmalarının önüne geçilmeye çalışılıyor bu suçluluk kampanyası, suçlama kampanyasıyla. Burada hem bizler, hem özgür basın emekçilerinin hem de halkın kendi haber alma hakkına, hakikate sahip çıkması gerekiyor. Toplum buna itiraz etmezse, halkımız buna itiraz etmezse, sadece özgür basın emekçilerinin sırtına bu meseleyi yüklersek büyük bir haksızlık etmiş oluruz. Çünkü biz bunu biliyoruz ki bu ülkedeki birçok adaletsizlik her gün sahada bin bir zorlukla polisin tartaklamalarına, gözaltılarına, itmelerine, tutuklama tehditlerine ve birçok bedele, bazen de yaşamına mal olmasına rağmen özgür basın emekçileri sayesinde bizlere, evlerimize ulaşıyor. Onun için ben bunu basın toplantısında da söylemiştim. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gerçekten onlara borçluyuz, onlara minnettarız. Yaptıkları her bir haber bu ülkenin gerçeğine, hukuksuzluğuna, bu ülkedeki antidemokratik uygulamalara, nasıl bir istibdat rejimi olduğuna, nasıl bir faşizm olduğuna aslında ışık tutuyor, onu gösteriyor bize.